Teşrif etmiş, methetmiş. Mesela bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki: "Utlubul ilme velev bissin." Diğerinde de "Utlubul ilme minel mehdi ilel lahd." Yine diğerinde daha çok ilme dair hadis-i şerifler var. Belki sizler de işittiniz. Yani birincisinde deniyor ki, Çin'de dahi olsa ilim isteyiniz, ilmi arayınız. Diğer bir hadis-i şerifinde de beşikten mezara kadar ilim öğreniniz. Ben kendimi talebe biliyorum. Onun için talebe dersini okur, dinleyenler de istifade etmeye çalışır. Biz talebeyiz. O bakımdan size dersimizi arz edeceğiz. Daha evvelki derslerimizde Bismillah'tan bir nebze bahsettik. Dersimizi Besmele'den okuduk. Sonra iman üzerinde duruldu. Sonra da ibadet faslına geldik. Şimdi ismi küçük sözler olan fakat manası büyük olan kitaptan ibadet hakkında bir ayet-i kerime ve onun kısaca manası izah ediliyor. Sizlere takdime çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu ubudu. Sadakallahu azim. Cenab-ı Hak burada buyuruyor, ey insanlar ibadet ediniz buyuruyor. İbadet ne büyük bir ticaret ve saadet. İbadet ne büyük bir ticaret ve saadet. Fısk ve sefahet, yani günah yolu, ne büyük bir hasaret ve helaket, zarar, ziyan, felaket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki asker uzak bir şehre gitmek için emir alıyorlar. Beraber giderler. Ta yol ikileşir. Bir adam orada bulunur. Onlara der, şu sağdaki yol hiç zararı olmamakla beraber onda giden yolculardan ondan dokuzu büyük kâr ve rahat görür. Soldaki yol ise menfaati olmamakla beraber, faydası olmamakla beraber 10 yolcusundan dokuzu zarar görür. Hem ikisi kısa ve uzunlukta birdirler. Yalnız bir fark var ki intizamsız, hükümetsiz olan sol yolun yolcusu çantasız, silahsız gider.
Zahiri bir hiffet, görünüşte bir hafiflik, yalancı bir rahatlık görür. Askerlik intizamı altındaki sağ yolun yolcusu ise mukaddi hulasalardan, yani gıdası çok böyle hulasa, gıda maddeleri içinde dolu 4 okkalık bir çanta ve her adüvü düşmanı alt ve mağlup edecek 2 gıyyelik bir mükemmel miri silahı taşımaya mecburdur. Yani 2 kilo kadar ağırlığında silahı taşımaya mecburdur. Sağda giden. O iki asker, o muarrif adamın, o tarifçi adamın sözünü dinledikten sonra şu bahtiyar nefer sağa gider. Bir batman ağırlığı omuzuna ve beline yükler. Fakat kalbi ve ruhu binler batman minnetlerden ve korkulardan kurtulur. Öteki bedbaht nefer ise askerliği bırakır, nizama tabi olmak istemez. Sola gider. Cismi bir batman ağırlıktan kurtulur. Fakat kalbi binler batman minnetler altında ve ruhu hadsiz korkular altında ezilir. Yani eskiden el 6 okkaya bir batman derlermiş. Okka da kilodan büyük biliyorsunuz. Kilodan daha ağır. Demek ki binler batman minnetler altında, ağırlıklar altında, ruhu hadsiz korkular altında ezilir. Hem herkese dilenci, hem her şeyden, her hadiseden titrer bir surette gider. Ta mahalli maksuda yetişir, kastedilen yere yetişir. Orada asi ve kaçak cezasını görür. İsyan etmiş, askerlikten çıkmış, askerliğe tabi olmamış ve kaçak cezasını görür. Askerlik nizamını seven, çanta ve silahını muhafaza eden, sağa giden nefer ise kimseden minnet almayarak, kimseden havf etmeyerek, korkmadan, rahatı kalp ve vicdan ile gider. Ta o matlup şehre yetişir. O istenilen yere yetişir. Orada vazifesini güzelce yapan bir namuslu askere münasip bir mükafat görür. İşte ey nefsi serkeş! Bil ki o iki yolcu, biri muti kanunu ilahi, Allah'ın kanunlarına itaatkar, Allah'ın kanunlarına göre hareket eden, muti kanunu ilahi. Diğeri asi ve hevaya tabi insanlardır. Hevaya hevesine tabi insanlardır. O yol ise hayat yoludur ki alem-i ervahtan gelip kabirden geçer. Ahirete gider. O çanta ve silah ise ibadet ve takvadır. Takva günahlardan çekinmek. Allah'ın emirlerini yerine getirmek, farzları eda etmek, günahlardan çekinmek demek. İbadet ve takvadır. O çanta ve silah dediğimiz şey bir ağırlık gibi vazife olduğu için bir ağırlık manası var. İbadetin her ne kadar çendan zahiri bir ağırlığı var. Fakat manasında öyle bir rahatlık ve hafiflik var ki tarif edilmez. Çünkü abid, ibadet eden abid, namazında der: Eşhedü en la ilahe illallah. Namazın çok yerlerinde bu şehadet var. Yani yaradan, rızık veren, Halik ve Rezzak ondan başka yoktur. Zarar, menfaat, fayda onun elindedir. O hem hakimdir, abes iş yapmaz, hiçbir şeyi boşuna yaratmamıştır. Hem rahimdir, merhamet çoktur, ihsanı merhameti çoktur diye itikad ettiğinden, inandığından her şeyde bir hazine-i rahmet kapısını bulur. Her şeyde rahmet hazinesinin bir kapısını bulur. Dua ile çalar. Hem her şeyi kendi Rabbisinin emrine müsahhar görür. Her şeyi kendi Rabbisinin emrinde görür. Rabbisine iltica eder. Ona sığınır. Tevekkül ile istinad edip, kendine Allah'ı vekil bilip ona dayanıp, her musibete karşı tahassün eder. Her musibete karşı kendini korur. Bütün korktuğu şeylerden kendini korur. İmanı ona bir emniyeti tamme verir. Tam bir huzur, tam bir emniyet, rahatlık verir. Evet, her hakiki hasenat gibi, her hakiki iyilik gibi cesaretin dahi menbaı imandır. Cesaretin de kaynağı, menbaı nedir? İmandır.
Ubudiyettir. Allah'a kulluğunu bilmek, Allah'a kulluk etmektir. Her seyyiat gibi, her kötülük gibi, fenalık gibi, cebanetin yani korkaklığın dahi menbaı, kaynağı dalalettir. Dinsizlik, sapıklıktır. Evet, tam münevverül kalp bir abidi, tam kalbi aydınlanmış, nurlanmış bir kulu, küre-i arz, dünyamız bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz. Belki harika bir kudret-i semedaniyeyi lezzetli bir hayret ile seyredecek. Cenab-ı Hakk'ın ne azim, ne büyük kuvveti var, neler yapabiliyor. Allah'a iman eden kimse hayret verici her şey karşısında Allah'ı bilir, hatırlar ve onun büyük kudretini tefekkür eder. Fakat meşhur bir münevverül akıl denilen, yani çok akıllı, çok şey biliyor denilen kalpsiz bir fasık filozof, haram helal demeyen, günah içine dalmış bir filozof da olsa, gökte bir kuyruklu yıldızı görse yerde titrer. Acaba bu arzımıza çarpmasın mı der. Bu dünyamıza çarpacak diye kuyruklu yıldızdan korkar. Evhame düşer. Belki duydunuz, bir vakit böyle bir yıldızdan koca Amerika titremiş. Çokları gece vakti hanelerini, evlerini terk etmiştir. Evet, insan nihayetsiz şeylere muhtaç. Çok şeylere muhtaç olduğu halde sermayesi hiç hükmünde. Hem nihayetsiz musibetlere maruz olduğu halde iktidarı, gücü hiç hükmünde bir şey. Adeta sermaye ve iktidarının dairesi, eli nereye yetişirse o kadardır. Fakat emelleri, arzuları ve elemleri ve belaları ise dairesi, gözü, hayali nereye yetişirse ve gidinceye kadar geniştir. Bu derece aciz ve zayıf ve fakir ve muhtaç olan ruhu ve